Ve cealnâkum şuûben ve kabâile. Allah diyor ki biz sizi çeşitli fırkalara, çeşitli kabilelere ayırdık. Şimdi biz dünyaya sipariş üzerine mi geldik? Yok. Ya Rabbim benim gözüm şöyle olsun, kulağım böyle olsun, ben şu anadan gelmek istiyorum, şu babadan gelmek istiyorum. İşte ırkım Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, Laz olsun, Çerkez olsun diye sipariş yoluyla mı geldik? Yok. Allah Azze ve Celle kimimizi Kürt yarattı, kimimizi Kürt yarattı, kimimizi Türk yarattı, kimimizi Arap yarattı, kimimizi Çerkez yarattı, kimimizi Arnavut yarattı. Bu Allah'ın elinde olan bir şey. İnsanın elinde olan bir şey değil. Ama insan bugün kendi elinde olmayanla övünmeye çalışıyor. Başkalarını hakir görmeye çalışıyor. Allah diyor ki biz sizi çeşitli kabilelere böldük. Biz sizi çeşitli fırkalardan yarattık. Kiminizi siyah, kiminizi beyaz, kiminizi esmer, kiminizi işte efendime söyleyeyim farklı farklı ırklardan, cinslerden yarattık buyuruyor Allah Azze ve Celle. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Ey insanlar, biz sizi bir dişi ve erkekten yarattık ve sizden çeşitli çeşitli fırkalar, çeşitli çeşitli kavimler yarattık. Kürd'ü yarattık, Arap'ı yarattık, Çerkez'i yarattık, Türk'ü yarattık. Allah diyor bu benim elimde. Kiminizi Kürt, kiminizi Türk, kiminizi Arap, kiminizi Çerkez olarak yaratacağım diyor Allah. Bu sizin tercihinizle, bizim tercihimizle olacak bir şey değil. Bu sipariş üzere olacak bir şey değil. Bu Allah Azze ve Celle böyle takdir etti. Beni Kürt olarak yarattı, seni Arap olarak yarattı, öbürünü Türk olarak yarattı. Bu Allah'ın insanoğlunu yaratma şeklidir.